Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar olsun. Salat ve selam Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e olsun. Rabbim sahabelerden razı olsun. Bütün müminleri de affıyla, mağfiretiyle, inayetiyle karşılasın. Ramazan ayını Recep ve Şaban aylarıyla karşıladık. Şimdi de Ramazan'ın bizi karşılamasına sıra geldi. Biz ne yaptık ki ne görmeyi istiyoruz? Recep ayında şerlere, kötülüklere, hak hukuk ihlallerine karşı duyarlı davrandık. Mümkün olduğu kadar bunlardan uzak durmaya çalıştık. Şaban ayında iyilikleri, hayırları, erdemleri, güzellikleri çoğaltmaya gayret ettik. Şimdi de Ramazan'ın bu hazırlık sonrasında Cenab-ı Hakk'ın kendi kullarına Ramazan'da saklı tuttuğu hikmetlere, rahmete, mağfirete ve lütuflara, nimetlere sıra geldi. Bakalım Ramazan nasıl bir aydır? Aslında zamanı ve mekanı yaratıp değer veren, ölçü, miktar, sınır tayin eden Allah'tır. Bir şeye kıymet hükmünü onu yaratan verir. Bazı zamanlara özel anlam yüklemişse bu Cenab-ı Hakk'ın takdirindedir, hak ediyor, layıktır. Bazı mekanları Cenab-ı Hak kıymetli göstermişse bu onun yarattığıdır, hakkıdır, layıktır. Allah mekana ve zamana kıymet hükmünü verme liyakatine sahip, yaratan bir ilah. İşte o münasebetle Ramazan diye bir ay dilimine özel anlam yüklemiş, bu anlamı kendisine kul yaptığı müminler ile paylaşmış, onlara büyük bir lütuf ve bağış olarak da sunmuştur. Ramazan ayı Kur'an'ın ifadesiyle "Unzile fihil Kur'anu huden linnâsi ve beyinatin minel huda vel furkan." İçinde Kur'an'ın indirildiği bir ay.
Aya Kur'an mı anlam verdi, yoksa zaten ay değerliydi de Kur'an'ı Allah o değerinden dolayı o aya mı saklı tuttu, indirdi? Evet, bu Cenab-ı Hakk'ın bildiği bir konu. Ancak inanıyoruz ki Allahu Teala insanı yaratmış, insanın donanımlarına uygun bir hayat düzeni indirmişse varlık içerisinde en kıymetli şey bu olsa gerek. Var olanlar arasında Cenab-ı Hak'tan sonra en değerli var nedir? Mesajlarıdır. İndirdiği kitaplarıdır. Bizim için hayata düzen olsun diye indirdiği öğretilerdir. İşte o öğretileri sadece Kur'an değil, diğer ilahi kitaplar, peygamberlere indirilen kitapları da Allah Ramazan ayında indirmiştir. Sanki Ramazan ayı ilahi mesajların insanlara duyurulduğu ve öğretildiği, indirildiği bir ay olarak özelleştirilmiştir. Onun için İbrahim'e indirilen suhuf bu ayda indirildi. İsa'ya indirilen İncil bu ayda indirildi. Musa'ya indirilen Tevrat bu ayda indirildi. Davud'a indirilen Zebur bu ayda indirildi ve Muhammed aleyhisselam, Allah'ın selamı hepsinin üzerine olsun, indirilen Kur'an da yine Ramazan ayında indirildi. Ramazan'ın belki de zaman olarak sahip olduğu kıymet, Cenab-ı Hakk'ın kıymetler üstü indirdiği ilahi mesajın bu ayda indirilmiş olmasından kaynaklıdır. Peki Kur'an nedir? O zaman nazarlarımız Kur'an'da. Kur'an nedir? Huden linnâs. Yolu gösteren bir rehberdir. Ve beyinat, yol hiç kimseye kapalı değildir. Muhatap olan insan hangi akıl seviyesine sahip olursa olsun, söylenenleri anlayacak bir akıl seviyesine sahipse, muhatap olan insan köyde, dağda, bayırda, şehirde hangi mekanda yaşıyorsa yaşasın, muhatap olan insan hangi sosyal statüye sahip olursa olsun, muhatap olan insan maddi manevi hangi hasletlere sahip olursa olsun, indirilen mesajı anlayabilecek sadelikte bu ilahi mesaj indirilmiştir. Huden linnâs, bütün insanlara rehberlik yapmak üzere indi bu kitap. Ve beyinat, ve apaçık halde indi. Mesajlarını, meramını çok açık seçik ifade edecek özellikte indi bu kitap. Başka?
Ve beyinatin minel huda vel furkan. Buna inansak, bunu okusak, bunu anlasak, bunu hayat edinsek, Allah'ın bize bağışlayacağı meziyet nedir? Furkandır. Furkan nedir? Asıl hangisi, sahte hangisi? Hak hangisi, batıl hangisi? İyi hangisi, kötü hangisi? Adalet nedir, zulüm nedir? Bütün bunları ayıklayabileceğimiz bir meziyete, bir marifete bizi Allah tabi tutar. Bu Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'ın izinden giden, ilahi vahyin izinden giden her bir insana bağışladığı çok büyük bir meziyettir. Hakka isabet bu insanın harcıdır. O nedenle Furkan, Kur'an'la yaşayan insana Allah'ın bir bağışı. Cenab-ı Hak bizi tabiri uygunsa indirdiği bu mesaja hazırlamak için Ramazan ayında orucu bizlere ve dahi oruç ibadetini bizden önce bütün müminlere, yaşamış bütün kullarına farz kılmıştır. Her insanı, her kulunu Allah oruç ile terbiye etmiştir. Çünkü özelde erdemler nefse karşı cimri, kalbe karşı cömert davrandığın zaman elde edilir. Nefsin istekleri bazen insanı kötü bir kişi haline getirir. Zulme tevessül edersiniz, hak yemeye tevessül edersiniz, incitmeye tevessül edersiniz, horlamaya tevessül edersiniz, kendinizi sağlama almak için başkalarını yakarsınız. Bunlar nefsin kendisinde var olan özelliklerdir ve sizi tahrik eder. Ama gönülde, kalpte ne vardır? İnsan vicdanında ne vardır? İnsani hasletler vardır. İnsanın vicdanı insani hasletler ile donatılmıştır. Orada cömertlik vardır, diyargamlık vardır, hoşgörü vardır, af vardır, adalet vardır, merhamet vardır, iyilik vardır. Hangisini öne çıkartacak? Hangi tarafımızı daha çok besleyeceğiz? Aşikardır. O nedenle oruç aslında insanın kendisini eğiteceği önemli bir ibadet olarak bu ayda farz kılınmıştır. Ekmekten, sudan ve şehvetten kesilerek ben istersem nefsime gem vurabilirim özgüvenini sağlayıcı önemli bir alıştırmadır. Bununla kul artık Allah'ın kitabına kendini arz etmeye hazırdır. Bununla kula Allah'ın kitabı en güzel şekilde nüfuz etmeye hazırdır.
İki şey buluşuyor. Bu buluşmadan Cenab-ı Hakk'ın insanı niçin var ettiğinin cevabı doğacaktır. Niçin var ettiğinin cevabı. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam üzerinden bir de Ramazan nasıl değerlendiriliyor haberine bakalım. Bir kere bu bizim için büyük bir meziyettir. Bizim dediğimiz kimiz? Biz Muhammed ümmetiyiz. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu büyük bir meziyettir. Hiç kimseye vermediği ama size tahsisen ayırdığı 5 haslet vardır Ramazan'da diye buyurur Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. 5 haslet, 5 meziyet size saklı tutuldu. Size özelleştirildi. Siz Muhammed ümmetine Allah'ın özel imtiyazlı bir lütfudur. Bunlardan birisi, işin başında Allah size nazar eder. Allah'ın nazarı rahmetidir. Hani diyordu ya Efendimiz, Ramazan ayı başı rahmettir. İşte ilk münasebet, ilk temas Allah'ın nazar temasıdır. Ve o temas ile Cenab-ı Hak kullarına merhamet edeceğini adeta muştulamıştır. Nazar eder Allah. Başka ne eder Allah? Cenab-ı Hak bizde rahatsızlık doğuran, oruçtan kaynaklı zahmet doğuran her ne var ise onu rahmete dönüştürür. Onu iyiliğe yazar, hayra tebdil eder. Mesela ağız kokusu Allah'ın yanında nedir? Bir misk gibidir diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. Miskten daha tatlı bir kokudur. Önemli olan bizim bu ibadeti yaparak Allah nezdinde nasıl algılandığımız, değerlendirildiğimizdir. Bir başka özellik nedir? Melekler bugünün Ramazan ayının ilk gününden son gününe kadar, gece demeden gündüz demeden, 24 saat gediksiz oruç tutan kullara hayır duada bulunurlar. Bu Allah'ın emridir. Bir diğer haslet nedir? Cenab-ı Hak cennete komut verir. Hazırlan, süslen, güzelleş. Sana benim uğrumda zahmeti göze almış, özveride bulunmuş, fedakarlık yapmış kullarım geliyor. Onlara iyice kendini hazırla diye komutu verir. Ve iş sonuna vardığında durum nedir? Sonunda beratımız elimize teslim edilir. Berat, cehennemden azat edilmemizdir. İnşallah bir sonraki programda yeni bir hadis ile Ramazan konusuna devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.